Merhaba arkadaşlar. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ediyorum. Söz gümüşse süküt altındır. Konuşmak güzel, yararlı bir şey olabilir. Ama susmak ondan daha iyidir. Çünkü konuşmak insanın başına çok iş açabilir. Söz var, dağ çıkarır, Söz var dağdan indirir. İlişkilerimizde dikkatli ve ölçülü olmalıyız. Karşımızdakini sinirlendirip baş kaldırtan ya da yatıştırıp yolu getiren de karşımızdakini sinirlendirip baş kaldırtan da yatıştırıp yolu getiren de çılgınca ya da akıllıca söylenen sözlerdir. Söz var iş bitirir, Söz var, baş yitirir. Akıllıca söylenmiş sözler karşısındakini inandırır, yumuşatır. Ölçüsü sert sözler de karşısındakini sinirlendirir. Söz verme, verdinse dönme. Senden beklenen bir işi yapabilip yapamayacağını iyi düşün. Kendine güvenemezsen söz verme. Ama söz verdinse ne yap yap sözünü yerine getir. Sözü söyle alana, kulağına, kulağında kalana. Sözünü tutana öğüt ver. Söylediklerin bir kulağından girip öbür kulağından çıkan kimseye nefes tüketme. Sözünü bil pişir, ağzını der devşir. <laughs> Ağzına gelen her sözü söyleme. Bir sözün nereye varacağını iyi düşün, ondan sonra söyle. Sükut ikrardan gelir. bir kişiye "Sen şöyle bir iş yaptın mı? Yapmışsın." diye sorulduğunda Karşılık vermiyorsa evet diyor sayılır. Sür git dememişler, gör geç demişler. Beğenmediğiniz durumu sürüp giden bir anlaşmazlık konusu yapmayınız. Hoş görüp geçiniz. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Arkadaşlarından ayrılıp tek başına iş yapma yolunu tutan kişi koruyucusuz ve seksiz kalır, büyük zararlara uğrar. Sütle giren huy canla çıkar. <laughs> Kişinin küçükken edindiği huy Ölünce değin sürer. Sütlüğü sürüden çıkarmazlar. Yararlı verimli şeyi yararlı verimli şey elden çıkarılmaz. sütlüyü sürüden çıkarmazlar. Yararlı, verimli şey elden çıkarılmaz. Sütsüz koyun meleğen olur. Çevresine yararlı olmayan, çevresine yararlı olmayan, elinde avucunda bir şey bulunmayan kişi hep acıklı ve üzüntülü konuşur. Sütsüz koyun meleğen olur. Çevresine yararlı olmayan Elinde havucunda sütsüz koyun meleğen olur. Çevresinde yararlı olmayan, elinde havucunda bir şey bulunmayan kişi hep acıklı ve üzüntülü konuşur. Sütten ağzı yanan ayrını üfleyerek içer. Bir davranışı kendisine pahalıya mal olan kişi, Benzeri durumlar karşısında çok ihtiyatlı davranır. Sıcağa karmı dayanır. Sürekli tüketim en büyük birikimleri bile eritir. Sık gidersen dostuna, yatar arka üstüne. Nedenli candan olursa olsun dostuna çok sık gitme. Sonra usanır, sana yüz vermez. Sır, sırça köşkte oturan komşusuna taş atmamalı. Küçük bir dokunuşla büyük zarara uğrayacak kişi üzerine düşmanlık çekecek davranışlardan sakınmalıdır. Sırça köşkte oturan komşusuna taş atmamalı küçük bir dokunuşla büyük zarara uğrayacak kişi, üzerine düşmanlık çekecek davranışlardan sakınmalıdır. Sıtma, ben tuttuğumu 40 yıl sonra tanırım demiş. <laughs> Sıtmaya yakalanan kişi, tedavi görüp iyileşse bile aradan uzun yıllar geçse de benzinin soğukluğu geçmez. <laughs> Sıtma ben tuttuğumu 40 yıl sonra tanırım demiş. Sıtmaya yakalanan kişi tedavi görüp iyileşse bile aradan uzun yıllar geç, geçer de benzinin soğukluğu geçmez. <laughs> Sıçın geçer yol bulur. Bir iş için kötü bir yol açılırsa gelenek olur. Artık herkes o yolu tutar. Sıçanı rakı içirmişler, kediye meydan okumuş. Rakının güçsüz kişiye geçici bir yiğitlik duygusu kazandırması gibi kısa zamanda yükselmeler, bol para kazanmalar da kendisinden çok üstün kimseleri küçük görme gücü verir. <laughs> Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.